Hoş geldin yolcu. Bu seferki mottomuz Üstad yani Necip Fazıl Kısakürek'ten. Üstad şöyle söylüyor. Aldığımız nefesi bile geri veriyorsak hiçbir şey bizim değil. Bu sözü anladık mı yolcu? Bu hayatın değersiz ve boş bir duygulardan oluştuğunu ve bu hayatın aslen sahibinin kim olduğunu anlarız. Şöyle bir deneme yapalım yolcu. Derin bir nefes al ve bu nefesi bırakma. Tutabileceğin on saniye veya otuz saniye veya kırk saniye. Hadi diyelim bir dakika veya beş dakika. Hadi varsayalım on dakika tuttun. Bu arada insanlık tarihinde rekor yirmi iki dakikadır. Sonra ne yapacaksın? O nefesi bırakman lazım ve bırakıyorsun. Bunu hayata örnekleyecek olursanız bu hayatta on sene, otuz sene, elli sene veya yüz sene yaşayacağız. Ve sonunda bu hayatı, nefesi, malları bize verene döneceğiz. Ayrıca bu olay yüz sene deyince çok uzun gelebilir sana. Aldanma. Çevrende yaşlı biri varsa sorarsan sana diyeceği cevap daha dün gibiydi veya bir an gibi hatırlıyorum olacaktır. İşte yolcu, bu söz kısaca bu dünya geçici ve hiçbir şeyin sahibi olmadığını yüzüne tokat gibi vuruyor. Sana bir yoldaş tavsiyesi. Bu dünyanın geçici ve rüya olan zevkine kanma. Asıl kalıcı ve gerçek olan ahiret için çalış.